Selam hamsterlar. Yuvalarınıza sıkıca yerleşin çünkü çekirdeklerini büyük servetlere dönüştüren hamsterlarla ilgili nefes kesici hikayelere dalmak üzereyiz. Çılgın kripto para dünyasında birkaç akıllıca hamlenin mütevazı yatırımları nasıl devasa servetlere dönüştürdüğünü keşfetmeye hazırlanın. Bu üç hikaye için bize katılın. Öncelikle kripto efsanelerinin baş kahramanlarından Norveçli bir elektrik mühendisi olan Kristoffer Koch hakkında konuşalım. 2009 yılında Kristoffer şifreleme üzerine bir tez yazmaktadır ve bu sırada Bitcoin'e rastlar. Merakına yenik düşen Kristoffer, kız arkadaşının şüpheciliğine rağmen 150 kron, yaklaşık 27 dolar yatırıp 5000 Bitcoin satın alır. O zamanlar bu sadece merak uyandıran bir deneydir ve Kristoffer coinlerini çabucak unutur. 2013 yılına gelelim, Bitcoin manşetlere çıkmaya başlar.
Bitcoin is an electronic online digital currency, was created about 3 years ago, kind of flew under the radar. Now it's starting to actually gain some traction.
It is legitimate and it is a fascinating experiment in what it could be a brand new currency, one that knows no borders, knows no boundaries, and in many cases knows no rules.
Hatta Kristoffer da bu haberlerin ona daha önceki yatırımını hatırlattığını söyler. Birkaç şifre tahmininden sonra cüzdanını açar ve 27 dolarlık yatırımının inanılmaz bir şekilde 886 bin dolara ulaştığını keşfeder. Bir kısmını nakde çevirip Oslo'nun lüks semtlerinden birinde şatafatlı bir daire alır. Tam anlamıyla şanslı bir tesadüf. Mükemmel zamanlamasıyla ilgili olarak Norveç haberlerine konuşan Kristoffer, en çılgın rüyalarımda bile bu kadar yükseleceklerini hayal edemezdim, der. Olayların akışı açısından ilginç ve öngörülemez bir hikaye de Laszlo Hanyecz'e ait. Yatırımından sadece birkaç ay sonra bitcoinlerini kullanarak iki Papa John's pizzası almıştı. Of değil mi? Sırada lise diplomasını bile almadan milyonlarca dolar kazanan Erik Finman var. Erik sadece 12 yaşındayken ailesiyle bir anlaşma yapar. 1000 doları 1 milyona çevirebilirse üniversiteye gitmek zorunda kalmayacaktır. Cesurca, değil mi?
It's a bold strategy, Cotton. Let's see if it pays off for him.
Cebinde taşıdığı parayı şeker almak için kullanan sıradan 12 yaşındaki çocuklardan farklı olarak Eric, Washington DC'de Bitcoin'i öğrenir. O sırada kardeşinin onu dans ettikleri için insanların tutuklandığı bir protestoya götürdüğü Jefferson anıtındadır. Orada Bitcoin tişörtü giyen bir adam görür. Eric daha sonra polislerden kaçarken adamın gömleğindeki Bitcoin'in ne olduğunu sorar. Cevap ise bu Wall Street'i bitirecek dostum olur. Bu cevap ilgisini çekmeye yeter ve eve gider gitmez araştırmaya koyulur. Geleceğini gördükten sonra Eric, büyük annesinin ona verdiği 1000 doları alır ve Bitcoin'e yatırım yapar. O sırada Bitcoin'in değeri sadece 12 dolardı. Yıllar içinde Bitcoin'in değeri fırlar. 18 yaşına geldiğinde Eric 1 milyonunu yapmış ve ebeveynlerine sıra dışı eğitim yolunun işe yaradığını kanıtlamıştı. Şu anda kripto paraların geleceğine dair benzersiz bir perspektife sahip. Kendi kendine milyoner olan biri. Eric, Business of Business'e geçmişine bakarak liseden gerçekten hoşlanmamıştım. İnsanlar ne yapmaya çalıştığımı, ne aradığımı veya ne hayal ettiğimi gerçekten anlamıyorlardı demişti. Hatta kendisine evet okulu bırak ve McDonald's'ta çalış diyen çünkü hayatta asla daha fazlası olamayacağını söyleyen bir öğretmeninin olduğunu anlatır. Hikayeye bakınca öğretmeninin yanıldığını görebiliyoruz. Eric Bitcoin kazancıyla insanların öğrenmek istedikleri herhangi bir konuyu yazarak o konuyu video sohbet aracılığıyla öğretebilecek biriyle bağlantı kurmalarını sağlayacak bir eğitim işi olan Botangle'ı kurar. Freelancer ve kontratlı çalışanları olsa da Eric kimsenin onun sadece 15 yaşında olduğunu bilmediğini söyler. Daha sonra 2017'de Bitcoin'in değeri 27 bin dolara ulaştığında milyonerliğini sağlamlaştırır. Elbette birikimi büyümeye devam eder ve Eric'in 431 Bitcoin'e sahip olduğu ve bu Bitcoin'lerin değerinin 4.8 milyon dolardan fazla olduğu tahmin edilmektedir. Ancak ilk milyonlarını kripto paralarda kazanmış olmasına rağmen genç yatırımcının bir sonraki adımının ne olacağı konusunda birçok kişi merak içindeydi. Kendisi kripto paralardan çıkmak istediği konusunda açık sözlü olmuştur. Aynı Business of Business röportajında şimdi finansmanını uçaklara yatırdığını ve bunun da ona iyi para kazandırdığını paylaşır.
Elbette listemiz Roger Ver olmadan eksik kalırdı. Bitcoin dünyasında Bitcoin İsa'sı olarak bilinen o efsanevi hamster. Roger Ver en önde gelen Bitcoin yatırımcılarından biridir ve bu dijital çekirdeğe duyduğu coşku ona gerçek bir Bitcoin vaizi olarak ün kazandırmıştır. Bitcoin'i 2011 yılı başlarında keşfettiğini iddia eder ve o dönemde bunun insanlık tarihinin en önemli icatlarından biri olduğunu söyler. Bu kripto paranın dünyayı değiştirme potansiyelini fark ettikten sonra müşterilerinin Bitcoin ile ödeme yapabilmesi için memorydealers.com'a bir sistem entegre etti. Aynı zamanda Roger kendi birikimini de oluşturuyordu. Roger her bir coin'in değeri 1 doların altındayken Bitcoin hakkında bilgi ediniyordu ve bazı tahminlere göre toplamda 400 binden fazla Bitcoin biriktirmişti.
Tell them to bring me my money.
Bununla birlikte bu rezervin bir kısmı ödemeler ve projelerin finansmanı için Kraken ve Ripple gibi kripto alanının en büyük isimlerine tahsis edilmişti. Ve elbette 2012 yılında Bitcoin Store'un kuruluşu da vardı. Bu mağazada müşteriler Bitcoin karşılığında ürünler satın alabiliyordu. Bugün Roger, girişimlerinin temellerini atan ve hepsinin başlangıcını yapan kripto para birimi hakkında farkındalığı artırmak amacıyla güçlü sosyal medya varlığını kullanarak kripto topluluğunda sesini duyurmaya devam ediyor. Bu hikayeler kripto dünyasının sunduğu fırsatlara sadece bir bakış sunuyor. Herkes Kristoffer Koch, Erik Finman veya Roger Ver kadar zengin olamayabilir. Ancak bu deneyimler gösteriyor ki biraz öngörü, biraz risk ve biraz da şans ile kripto piyasasında olasılıklar sonsuzdur. Öyleyse hamsterlar, o tekerlekleri döndürmeye devam edin ve meraklı kalın. Çünkü kripto dünyasında bir sonraki maceranızın sizi nereye götüreceği belli olmaz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Hoşça kalın.